Merhaba Alihan sevenler. Bugün sizlerle
Zabıta ekipleri minibüs şoförlerine sosyal mesafe konusunda uyarıda bulundu.
e, dünyamdan kaldığım yerden devam ediyorum.
Bazı yolcular minibüsten inmek istemedi. Bu görüntülerse başkent Ankara'da kaydedildi.
Sizin için çok beklemeyeyim diye e, hazır verdim ve e, girdim görmüş olduğunuz gibi.
Özel halk otobüsü sürücüsü bilinen tüm kuralları hiçe saydı. Uyarılara kulak tutmadı, yolcu almaya devam etti. Vatandaşlar ortaya çıkan bu manzaraya tepki gösterdi.
Şimdi burada bir atokulemiz var. Gösterelim şöyle. Aynı.
Ve Manisa belediye otobüsünde sosyal mesafe kuralı
Bir sıkıntısı yok. Burada burada altın
tepki.
Bağımlılığı ne koronavirüs korkusu ne cezaevi korkusu dinmiyor.
bir burada altın e, haberler sesi gelebilir.
Dün akşam Esenyurt'ta sokağa çıkma kısıtlamasına saatler kala basılan bir kahvede on kişi oyun oynarken yakalandı.
Babam haber izliyor. Buna fazla takmayın. Burada villanın özel, güzel ve harika gözükmesi için gereken bir cam sistemimiz var.
Hepsine teker teker üç bin yüz ellişer lira para cezası kesildi.
Sonra burada
Basın onlar okey oynuyordu.
aşağıda bir saniye
Görüntülerin adresi İstanbul Esenyurt. Dün akşam kısıtlamasına saatler kala polis denetimleri arttırdı.
şunları tamam.
Bir kahvehanenin açık olduğu tespit edildi.
Şimdi burada bir ışığım var.
on kişi okey oynarken yakalandı.
Bir saniye. Hayatta kalmayı da açayım. Ayarlar.
Hepsi şoke olmuştu. Bazıları da kamerayı görünce yüzlerini saklamaya çalıştı. Sözde maske takarak önlemlerini de almışlardı.
Hayatta kalma. Tamam.
Ancak bu önlem hem yetersizdi hem de evde kal şartlarına uymamışlardı.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada sandıklarım var. Böyle güzel.
yüz ellişer lira para cezası kesti. Ruhsatsız olanlar ödenilen
Şahane bir manzaram var. Burada işim var yani çok fazla. Kitaplığım var. Sandıklarım var. Burada, burada, burada. Evet, şimdi
on bir kişiye koronavirüs tedbirlerine aykırı hareket toplam otuz dört bin altı yüz elli lira ceza kesildi.
şimdi yarat yaratıcılığı bir açayım.
Koronavirüs Avrupa'da nefes aldırmaya başladı ama alarm zilleri bu kez Afrika için çalıyor. Kıtada ölenlerin sayısı bini geçerken vakalar katlanarak artıyor. Dünya Sağlık Örgütü salgının bir sonraki merkez üssü olarak Afrika'yı
Şimdi altınlarımı bol yapmam lazım. Maalesef bu benim kişisel şeyim olmaz olarak
Avrupa
e, almam lazım.
Amerika ölüm tahminlerini azaltarak güncelliyor ama büyük bir tehlike daha yaklaşıyor. Ölü sayısının bine ulaştığı Afrika kıtasında vaka sayıları büyük bir hızla artıyor. Dünya Sağlık Örgütü salgının bir sonraki merkez üssü Afrika dedi. Ne test, ne doktor, ne hastane. Afrika'nın salgınla mücadele edecek gücü yok diye de ekledi. Sokağa çıkma yasağına rağmen Nijerya'dan gelen görüntü bu.
Buraya da ekledim.
Pazar yeri omuz omuza. Hükümet bazı bölgelere kamyonlarla gıda temin etmeye çalışsa da kamyonlar saldırıya uğruyor.
Tamam. Şimdi en alt çekmeceye
Yiyecekler çalınıyor, yağmalanıyor.
Yaklaşık beş bin kişinin virüsten öldüğü İran'da da bu yıl Ordu Günü çok farklı kutlandı. Geçit töreninde tank ve füzelerin yerinde dezenfeksiyon araçları ve tıbbi ekipmanlar vardı.
Bayağı iyi.
Törene katılan komutanlar da maske takmıştı.
Şimdi bir de elmas blok almamız lazım.
Hedefte görünmeyen düşman koronavirüs vardı.
Elmas.
Koronavirüs salgını Avrupa kıtasındaki etkisini yavaş yavaş yitiriyor ama İngiltere kapsam dışında. Adada gerileme görülmüyor. İngiliz gazeteleri Avrupa'nın hasta adamı manşetini atarken sağlık çalışanlarını alkışlamak için toplanan İngilizlerin sosyal mesafeyi hiçe sayar hali duraklamanın sebebini kanıtlar nitelikte.
Hı.
Sosyal mesafe kuralı otuz sekiz bine yaklaşan can kaybıyla dünya lideri Amerika'da sayılabiliyor.
Bugün beş dakika ya da altı dakikalık mı ne yapacağım? Evet, yaratıcı diyaloğu açtım.
New York'ta hemşirelere destek için polisler toplanmış.
Şimdi ilk olarak bir elmas e, kılıç almaya çalışacağım.
Orada da herkes iç içe.
Ondan önce bizim bize şey lazım. Şöyle
Dünyaca ünlü Türk doktor Mehmet Öz, Amerika'da okulların açılması gerektiğini söyleyerek bu durumda ölenler toplam ölüm oranının yüzde ikisi ve üçüne denk gelir yorumunu yapmış, büyük tepki almıştı.
alalım.
Ünlü doktor Twitter üzerinden bir açıklama yaptı. Amacım çocukların güvenli bir şekilde okula nasıl dönmeleri gerektiğini konuşmaktı diyen Doktor Öz, yanlış konuştum dedi.
Yalnız gece oluyor.
Burası da virüse iki yüz yetmiş dört kurban verilen Peru. Yüzlerce kişi banka kuyruğunda.
Bir saniye. Hadi.
Amerikan Başkanı Trump'tan sonra Nobel ödüllü Fransız virolog Luc Montagnier'e göre de koronavirüs laboratuvarda üretildi. Fransız bilim adamı koronavirüsün R N A'sında AIDS hastalığına yol açan H I V virüsü R N A'sına ait parçalar bulunduğunu, bunun da ancak laboratuvarda yapılabileceğini ileri sürdü.
Hadi uyu. Ah. Bu arada Muhammed oyuna girdi. Evet. Selam dedik, selam dedi.
Amerikan Başkanı Trump'ın Çin'e yönelik suçlamaları sürüyor. Koronavirüsün Wuhan'daki bir laboratuvardan çıktığı iddialarını ciddiye aldıklarını söyleyen Trump, çok ciddi araştırıyoruz dedi.
Bu şaka yaptım elbette. <laughs> Yani şu an benimle oynayan bir kişi yok. Bu arada koronavirüs var.
Bu ihtimal mantıklı geliyor. Virüsün bir tür yarasadan bulaştığını söylüyorlar ama bu yarasa Wuhan'daki canlı hayvan pazarında saklanıyordu. Çok kötü değildi. Çok tuhaf şeyler oluyor. Araştırmalarımız sürüyor. Amerikan istihbaratı ve ulusal güvenlik yetkilileri virüsün gerçekten Wuhan'daki hayvan pazarından mı yoksa bir laboratuvardan mı çıktığını inceliyor.
Şimdi bunları aldım. Da diyeceksin abi bunlarla ne yapacaksın? Bunlarla işim var.
Virüsün Çin'den çıkıp tüm dünyaya yayıldığını söyleyen Trump'ın bir iddiası Daha var.
Çok güzel işim var.
Çin'deki ölümlerin açıklananın çok ötesinde olduğunu söyleyen Amerikan Başkanı, Amerika'nın rakamlarda Çin'in yanına bile yaklaşamayacağını ifade ediyor.
Atakule'ye gitmeyeceğim. Evet, ileri e, şeyinde yapabileceğim bir takas istiyorum.
You know, when I listen to the press every night saying we have
En çok ölüm vakası Amerika'da diyorlar. Hayır, bu Çin olmalı. Çünkü açıkladıkları rakamlar sadece Wuhan ile sınırlı. Çin büyük bir ülke.
country.
Dörtlük bunları alalım.
Trump gibi virüsün laboratuvar kaynaklı olduğunu düşünen bir isim daha var.
Evet gençler.
Fransa'nın Nobel ödüllü viroloğu Profesör Luc Montagnier. Fransız virolog, koronavirüsün R N A'sında AIDS hastalığına yol açan H I V virüsü R N A'sına ait parçaların bulunduğunu, bunun da ancak laboratuvarda yapılabileceğini öne sürdü.
Oh. Oh, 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 oh. Hey Johnny.
And this is a problem also Africa, about Africa.
Koronavirüsün laboratuvarda üretildiği iddiaları daha önce de dile getirilmiş ancak bilim dünyasında kabul görmemişti.
Oh, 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 oh. Yalnız ben onu nasıl yapabilirim ki?
Then you are not infected with H I V.
Koronavirüsü yenip taburcu edilen hasta haberleri peş peşe geliyor.
Neyse, bir tane kılıç alalım.
Onlardan biri de Ordulu yedi aylık Sare bebek.
Diamondlardan alalım bir sürü.
Annesiyle birlikte koronaya yakalanan Sare bebek tedavilerinin ardından iyileşip alkışlarla taburcu edildiler.
Depola depola. Depola.
Ankara'da ise alkışlar yeni doğum yapan ve iyileşen koronavirüs hastası kadın için.
Tamam. Şimdi diamondlarımı, elmaslarımı koyuyorum.
yedi aylık Sare bebek bir hemşire ablasının kucağında, anne ise hemen arkalarında yürüyor. Alkışlar eşliğinde taburcu oluyorlar.
Bayağı zenginim şu an.
Ordu Fatsa'da bir yeni doğumunda yedi aylık kızı Sare'ye yapılan koronavirüs testi pozitif çıkınca anne ve bebeği tedavi altına alınmıştı.
Durumum ucuz yani. Hemen burada bir, bir kılıç doldurayım.
Anne de bebeği de tedaviye yanıt verdi ve hızla iyileştiler.
Hop. altı dakika dedik.
Artık taburcu vaktiydi.
yedi dakika oldu.
Bir şekilde e, hastanın koronavirüsün düzelmiş olduğunu söyleyebiliriz.
Ne on dakika sürebilir yani.
E, evet, e, dediğimiz gibi örnekler olacaktır.
O da imkanlı.
Olmaya devam edecektir. E, bu normal.
Kanalıma abone olun. En son attığım e, video olarak buna like atın.
Çok bir şikayetimiz yoktu. Sadece biraz yemeğe O yüzden vefat ettik geldik biz.
Sare bebek ve anne alkışlarla hastaneden uğurlandı.
Şimdi hello motherfucker. Oğlum ben acıktım lan. Ben yemek istiyorum ha.
Başkent Ankara'da ise hamileliğin son safhasındaki bir anne adayı koronavirüse yakalanmıştı.
Hmm.
Bebek sezaryenle alındı. Sağlık durumu iyiydi. Annesinin de tedavisine başlandı.
Al.
üç haftalık hastane sürecinin ardından anne de sağlığına kavuştu.
Al. Al bırak.
Samsun'da ise doksan dokuz yaşındaki Fatma Ay koronavirüse karşı verdiği savaşı kazanıp hastaneden taburcu oldu.
Al bırak. O üçünü aldık. Dördünü de al. Da ekstra bir tane. Ah vereceğim.
Sabah itibariyle gittiler, meşaleli teşekkürle karşılaştılar.
Neyse olsun.
İstanbul Fatih'te itfaiye yerine giden yüz on iki sağlık ekibi ambulansı.
Tamam, buraya gelelim. Anam. Neresi lan burası?
Sokağın yedi yanda mahalleli ellerindeki meşalelerle sokağa aydınlattı.
Heh, tamam. Aklım karıştı.
Coşku dolu anlar yaşandı.
Ta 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 ta.
Müziğin sesi yükseldi, meşaleler yakıldı, balonlar uçuruldu. Hepsi sağlık çalışanlarına destek için yapıldı.
İstanbul Fatih'te kaydedildi bu görüntüler. Karagümrüklüler hasta var diyerek sağlık ekibine haber vermişlerdi. Ambulans sokağa girdiği an mahalleli aynı anda meşaleleri yakarak sokağı aydınlattı. Müzik eşliğinde dakikalarca alkışlanan sağlık çalışanları gördükleri ilgi karşısında mutluydu. Duygu dolu anlar yaşadılar. Onlar da sirenleri açarak karşılık verdi. Ardından tekrar alkışlar eşliğinde yolcu ettiler.
Buraları, toprakları topladım. Atıyorum. Al onları. Ya lanet olası şey. Bıktım.
Defne Hanım çoktan ofise geçmiş bile. Can şu an okulda. Pelin Hanımlar da alışveriş merkezinde. Selim ve Selin sinemaya gitmiş. Nesrin de en sevdiği grubun konserine. Bu aralar evimiz
Hoppa.
en çok ihtiyaç şey de internetimiz. Turkcelliler bu dönemde rahat etsin.
Lan nerede düştü internet? Biz de fiber kullanıyoruz.
Bu anlamda hasta yükünün belli bir kapasitenin artık üstüne çıkmadığını görüyoruz.
Oh.
Yani yüzde altmışların üzerinde bir doluluğun olmadığını görüyoruz. Avrupa'nın, Amerika'nın artık hasta seçtiği bir dönemde Türkiye beşinci haftaya girdiği şu dönemde yoğun bakım oranları yüzde geçmedi.
Bunları alıyorum. Şimdi iki sayısını öğreneceğim için buraya açtım.
Servis yataklarımız yüzde elliyi geçti.
Zombi gelecek kesinlikle buraya.
Bu Türkiye'nin tedavideki başarısı değil.
Düşecek. Büyük
Ama diğer taraftan da bunu sürdürmek için yeni bir dalgalanmanın olmaması için
Evde olduğumuz şu zamanlarda Turkcell Fiber yanınızda. bir Haziran'a kadar Turkcell
ihtimalle.
vatandaşımız asla tedbirlerden vazgeçmemeli,
Fiber'de en düşük hız elli megabit.
Alıyorum
biraz
İnternete gigabit
onları.
daha sabır
yükleme hızını da dörde katladık. İhtiyacınız olduğunda Turkcell'iniz var.
Lan. Ah. Ya ben neden düşürüp düşürüp duruyorum?
Tanıştırayım. Beko şarjlı dik süpürge. Tek başına tüm evi temizliğe yeter. Güçlü ve kıvrak. Hiç uzanamayacağınız yerleri bile köşe bucak temizler, kir toz bırakmaz. Sizin de eviniz tertemiz olsun, evinize sağlık olsun diye. Beko süpürgeler bir dokuz aydan başlayan.
Toprağım yetmiyor. Kahretsin. Buradan toprak alalım. Top, top, top. Tamam. Of. Bu blokları alırım.
Cheddar'ı soğanla buluşturan tat.
Zombi. Peki.
İşte hepimiz sıkıldık, bunaldık.
Ne yapalım?
O eski günlere hasret kaldık.
Hii.
Her şey eskiye döndüğünde dünyamız başlayacak.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Nerede diğeri? Lan diğeri nerede?
İşte o zamana kadar eskinin izin tadını çıkarın.
Oğlum diğeri nerede?
Çünkü sizin için yenilenme, yemeğiniz Mahal Bomonti İzmir'de başlayacak.
Çok sıkıntılı var ya. Bu dünya neden böyle sıkıntılı ya?
Ve vazalar çok avantajlı fiyatlarla.
Tamam.
Siz de bir istikbal alın.
Tamam, bir şey olmaz. Daha var. Fakir değiliz o kadar. Anam ne yapıyorsun?
Yeni Cornetto Milka. Dayanılmaz Cornetto lezzeti ve kafkeriyle çöken Milka çikolatasının mükemmel bir
Ulan Minecraft bana neden her hayatın her şeyi her zaman tersini bana yaptırıyorsun ya?
İngilizler
Yalnız yarın bu dünya
nokta com nokta tr
çünkü bazen ooo çünkü bazen otomatikman e, bu oyun siliniyor maalesef.
saate kadar.
Ama emeğim git, gidiyor mu? E, o da e, M K F indirip tekrardan e, aynı şekilde e, yapabildiğim oyuna girip yaptığım o e, yaptığım oyunuma giriyorum. Yani emek e, emeğim boşuna gitmiyor. Ben de bundan çok memnunum. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Bunları buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bye. Bye. Belki de bak şunu deneyebiliriz. Zombi getireceğim buraya.
Tom Cruise.
Ama şarjımız on. Şimdi zombi gelmiyor genellikle.
Abi yapar mısın?
O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.